Sevgili kardeşlerim, bu videoda sizlere öyle bir hikaye anlatacağım ki, dinledikten sonra hayata bakışınız tamamen değişecek. İnsanoğlunun en büyük arzularından biri olan ölümsüzlük arayışı, sadece günümüz bilim insanlarının değil, binlerce yıl öncesinden bu yana bütün medeniyetlerin peşinde koştuğu bir rüya olmuştur. Ama bugün sizlerle paylaşacağım bu mucizevi hikayenin kahramanları sıradan insanlar değil. Biri, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve Allah tarafından büyük güç ve imkan verilen Zülkarneyn, diğeri ise bizlerin Hızır olarak bildiği, sıkıntı anlarında imdadımıza yetişen o kutlu zat. Peki nedir bu abı hayat? İskender-i Zülkarneyn, ebedi hayat veren ve insanüstü güçler kazandıran ab-ı hayattan bahsedildiğini duyar ve bunu aramaya karar verir. Ab-ı hayat, bütün dünya mitolojilerinde mevcut bir kavramdır. Türkçe'de bengisu, hayat suyu, dirilik suyu olarak da bilinen bu mucizevi su, bir katre tadan ölümsüz hayatı bulmuş ve sonsuz saadete, mutluluğa kavuşmuş olur. Ama bu sadece bir efsane mi, yoksa gerçekten var olan kutsal bir nimet mi? Tarih kitaplarında yazılanlara göre İskender-i Zülkarneyn, karanlıklar ülkesinde bulunan hayat suyunu işitip aramaya karar verir. Ama bu karar basit bir merak ya da hırs değildi. Zülkarneyn, Kur'an-ı Kerim'de de anlatıldığı gibi doğuya ve batıya seyahat eden ve Yecüc ve Mecüc arasına set çeken büyük bir hükümdardı. Allah ona öyle güçler vermişti ki, dünyanın dört bir yanını dolaşmış, adaletsizlikle mücadele etmiş, zulmedenlerin yanında olmuştu. Peki neden böylesine kudretli bir insan ölümsüzlük suyunu aradı? İşte burada çok önemli bir nokta var. Bu arayış kişisel bir hırs değil, belki de insanlığa daha uzun süre hizmet etme arzusuydu. Çünkü gerçek liderlerin en büyük acısı, yapacak çok işleri olduğu halde ömürlerinin kısalığıdır. Zülkarneyn de belki bu yüzden Allah'ın kendisine verdiği bu büyük görevi daha uzun süre yerine getirebilmek için ab-ı hayatı aramaya karar verdi. Hızır diye anılan halazadesi Elyesa'nın refakatinde ordusuyla yola çıkar. İşte burada karşımıza çıkıyor bizim Hızır Efendimiz. Bilgelik ve hikmet sahibidir. İnsanlara yardımcı olan kutlu bir kişidir. Başı sıkışan iyi insanların yardımına koşar.
Ama Hızır sadece günümüzde değil, o dönemde de Zülkarneyn'in en yakın danışmanı ve yol arkadaşıydı. Bu yolculuk sıradan bir arayış değildi. Karanlıklar ülkesi diye adlandırılan bu yer, fiziksel karanlıktan çok bilinmezliğin, sırların ve belki de manevi sınavların bulunduğu bir alandı. Düşünün, dünyayı fethetmiş, dağları delerek set çekmiş, Yecüc ve Mecüc'ü durdurmuş böylesine güçlü bir insan bile bu yolculukta zorlanıyor. Çünkü Âb-ı Hayat herkesin bulabileceği sıradan bir su değildi. Rivayetlere göre bu yolculukta çok ilginç olaylar yaşandı. Yolda fırtına yüzünden ordudan ayrı düşerler. Bazen Allah kullarını tek başlarına bırakır ki gerçek güçlerini keşfetsinler. Zülkarneyn ve Hızır da bu karanlık ülkede ordularından uzakta sadece birbirlerine güvenerek yol almaya devam ettiler. Bu aynı zamanda bir dostluk hikayesi de. İki kutlu zatın insanlığa fayda sağlayabilmek uğruna girdiği bu macerada nasıl birbirlerine destek oldukları, zor anlarda nasıl yılmadıkları belki de bizlere verilen en güzel örneklerden biri. Peki neden bu kadar önemli bu Âb-ı Hayat? Çünkü bu sadece ölümsüzlük veren bir su değil. Aynı zamanda içenin manevi gücünü, hikmetini, Allah'a yakınlığını arttıran kutsal bir bereket. Halk arasında Hızır'la İlyas adında iki aziz zatın Âb-ı Hayat içerek ölümsüzlük kazandığına inanılır. Bu neden önemli? Çünkü bu iki zat sadece kendileri için değil, tüm insanlık için hayırlı işler yapabilmek üzere bu nimete nail olmuşlar. İşte hikayenin en heyecan verici kısmı geliyor. Karanlıklar ülkesinde yaşananlar insan aklının sınırlarını zorlayacak cinsten. Zülkarneyn ve Hızır ordudan ayrı düştükten sonra sadece birbirlerine güvenerek bu gizemli topraklarda ilerlediler. Ama bu karanlık fiziksel bir karanlık değildi. Bu manevi bir sınav alanıydı. Her adımda farklı bir imtihan, her nefeste farklı bir hikmet saklıydı. Rivayetlere anlatılana göre Âb-ı Hayat'a yaklaştıkça garip olaylar yaşamaya başladılar. Zaman durmuş gibiydi. Geceyle gündüz birbirine karışmıştı. Ses yoktu ama sanki her şey konuşuyordu. Bu nasıl mümkün olabilir diye düşünebilirsiniz. Ama unutmayın ki Allah'ın kudretinde imkansız diye bir şey yoktur. O dilediğini istediği şekilde imtihana tabi tutar. En ilginç kısmı şu ki Âb-ı Hayat bulunduğunda Hızır onu içebildi ama Zülkarneyn içemedi. Peki neden? Bu çok düşündürücü bir durum. Belki de Allah Hızır'ın insanlığa daha uzun süre hizmet etmesini istiyordu.
İlki karadakilerin, ikincisi denizdekilerin kurtarıcısıdır deniliyor Hızır ile İlyas için. Yani bu ölümsüzlük kişisel bir lütuf değil, insanlığa hizmet etmek için verilmiş bir görev. Zülkarneyn'in bu sudan içememesinin hikmetini düşündüğünüzde çok derin manalar çıkıyor. Belki de Allah onun ölümlü kalmasını istiyordu. Çünkü asıl büyüklük sınırlı bir ömürde sınırsız iyilikler yapabilmekte. Zülkarneyn kısa sayılabilecek bir ömürde öyle işler başardı ki tarihe altın harflerle yazıldı. Yecüc ve Mecüc'ün önüne çektiği set binlerce yıl sonra bile insanlığı koruyor. Ama Hızır'ın durumu farklıydı. Zaman zaman ehil kimselere gözükürler. İnsanlar bu iki zatı görmeyi büyük bir lütuf sayarlar. Hızır, ab-ı hayatı içtikten sonra sadece ölümsüz olmadı. Aynı zamanda zamanın ve mekanın sınırlarından kurtuldu. O artık her yerdeydi ve hiçbir yerdeydi. İhtiyaç anında, sıkıntılı zamanlarda ümitsizlik içindeki insanların imdadına yetişebiliyordu. Düşünün, binlerce yıldır Hızır Efendimiz bizlerin yanında. Kaç kişinin duasına şahit oldu, kaç kişinin gözyaşını sildi, kaç kişiye umut verdi. Bu abı hayatın asıl mucizesi de buydu zaten. Sadece hayatı uzatmak değil, o hayatı anlamlı kılabilmek, başkalarına fayda sağlayabilmek için kullanabilmek. Peki bu hikayeden bizlere ne kalıyor? Her şeyden önce gerçek ölümsüzlük fiziksel değil, manevi olandır. Zülkarneyn ölümlü kaldı ama yaptığı iyilikler, kurduğu adalet sistemi, çektiği setle binlerce yıl sonra bile anılıyor. Hızır ise fiziksel ölümsüzlüğe kavuştu ve bunu insanlığa hizmet için kullanıyor. Her iki durumda da amaç aynı: İnsanlığa fayda sağlamak, Allah rızasını kazanmak. Efsanelerin dışında ab-ı hayata İslam kitabı Kur'an'da Musa ve Hızır kıssası anlatılırken dolaylı olarak temas edilmiştir. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Hızır'ın Musa aleyhisselama verdiği dersler var. O dersler de gösteriyor ki Hızır sadece abı hayat içmiş biri değil, aynı zamanda Allah tarafından özel bir hikmetle donatılmış bir zat. Bu hikayenin günümüze mesajı çok net. Bizler de hayatımızda abı hayat arayışı içindeyiz aslında. Ama bizim abı hayatımız, ibadetlerimiz, Allah'a yakınlığımız, insanlara yaptığımız iyilikler. Her namaz kıldığımızda, her dua ettiğimizde, her yardım eli uzattığımızda aslında manevi abı hayattan içiyoruz. Yunus Emre, bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer Hızır İlyas ola abı hayat içmiş gibi demiş. Ne güzel bir ifade. Yani biz de abı hayat içmiş gibi yaşayabiliriz. Allah'ın rızasını kazandığımız, insanlara fayda sağladığımız, manevi geliştiğimiz bir hayat sürersek. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu video sadece bir hikaye değil, bir yaşam felsefesi sunuyor size.
Gerçek hayat nefes alma vermeyle ölçülmez. Gerçek hayat ne kadar iyilik yaptığınızla, ne kadar manevi gelişim gösterdiğinizle, Allah'a ne kadar yaklaştığınızla ölçülür. Zülkarneyn ve Hızır'ın hikayesi bize gösteriyor ki hayatın anlamı uzunluğunda değil, derinliğindedir. Siz de hayatınızı abı hayat içmiş gibi yaşayın. Her gününüzü, her saatinizi, her anınızı Allah rızası için kullanın. İşte o zaman siz de o kutlu zatlar gibi ölümden sonra bile hayırla anılacak, kalplerde yaşamaya devam edeceksiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızda bu konu hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın. Abone olmayı unutmayın ki bu gibi hikmetli içerikleri kaçırmayın. Bu video binlerce kişiye ulaşsın diye paylaşabilirsiniz. Çünkü böyle bir hikayeyi duyan her insan hayatına farklı bir anlam katabilir.